Genç Tarım kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün İzmir Tarım Fuarı'ndayız. Deutz Fahr bölümündeyiz. Böyle Deutz Fahr 7250 TTV'lerimize başlayalım. Çok büyük ya. O biçer döver gibi vallahi. 82-80 TTV.
Sen al da
Oradan devam edelim.
Şimdi devam edelim. 100 kilo var. 61 TTV.
Bak yukarıda tavan açılıyor.
61-65 TTV'ler var.
Motor orada varsa orada gidip orada şey yapıyor ya.
Bunlar sanırsam açılmıyor değil mi?
Açılıyor.
Dur bakalım. Burada da 61-35C serimiz var.
Şöyle gidelim o tarafa, ben bir müdürlere
Bunun bir özelliklerini anlat istersen.
ya da siz dolaşın.
Arkadaşlar özelliklere bakalım.
Hangi model bu?
6135C modelimiz var burada. Maksimum gücümüz 137 beygir. Takviye ile 143 beygir oluyor. Devir dakika bölümünden maksimum motor devri 2200. Buradan baktığımız zaman 160 litre yakıt tankı var. 12 litrede AdBlue tankı kapasitesi var. Vites 20+16 sürüngenle beraber. Maksimum hız 40 km saat. Genel olarak bu özelliklerden bahsedebilirim yani size.
6135 C.
Burada da 40-55 evlerimiz var arkadaşlar. Parça tipi olduğunu düşünüyorum bunun. 40-80'e, 40-65'e, 51-05E. İşte asıl babaya geliyoruz şimdi. 82-80 TTV çalıştırdılar.
Çok ses yok sanki ya. O kadar böyle.
Şey gibi, nasıl desem, çok şey yapmıyor.
Yok.
Rahatsız etmiyor.
Çok rahatsız edici bir ses yok. Böyle eski usul traktörler ama yine bir ses var ya, güzel bir sesi var.
Kulağı yormuyor.
Sorsak mı acaba? Yormuyor, yormuyor.
Oo, amortisörlere bak.
Baksana. İçeride var gibi traktör maşallah. Oo. Traktöre ne oldu şu an? Yükseliyor.
Traktörün boyutu yani kabini biraz sanki küçük gibi geldi bana, bilmiyorum boyutuna göre.
Ya doğru.
Dışarıdan görünüş, şimdi içeriden bilmiyorum da.
Traktörün toplam boyutuna göre tabii küçük gibi.
Biraz küçük duruyor sanki, bilmiyorum olacak.
Ama diğer traktörlere göre bence iyi yani.
Biz çok aşağıda mıyız ondan mı öyle gözüküyor?
Vallahi bilmiyorum benim. <laughs>
4 merdivenle çıkılıyor.
Baksana maşallah var ya traktörün. Arkadaşlar şimdi Amiral gemisine geldik. 9340 TTV varıyor. Binmek istiyorum.
Oğlum.
Arkadaşlar şimdi Warrior'un içine giriyorum. Biraz heyecan var. Maşallah. Çok büyük bir traktör. Vallahi. Oo. Koltuğu çok iyi bu arada. Fren sistemi de iyi. Üstte sunroof'u da var. Bayağı büyük. Baksanıza bütün fuarı görebiliyorum şu an. Bütün fuarı görebiliyorum. Cihan Paşam da orada. <laughs> Şu an konforum iyi. Güzel. Rahatım. Bayağı bir büyük. Burada da LED ekranımız var. Buralarda da bir sürü komut düğmeleri. Aynı şekilde. Burada da ışıklandırma sistemleri var. Burada da klima. Maşallah. Çok güzel traktör, ben beğendim.
Öyle Ahmet bizim traktör kadar bak.
<laughs> Harbi.
1400 kilo amına.
<laughs> Ön ağırlık bizim traktörler kadar.
Warrior'da bitirelim videoyu. Diğer standa geçelim.
Tamamdır. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala da abone olmak isterseniz abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?